Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekran kartı temizliği ve ekran kartı termal macun değişimi uygulamasını göstereceğim size. Çok basit bir işlem bu. Ekran kartımız MSI Gaming X modeli 1050 Ti. Kartımız şu an bu şekilde. Hemen şu üstteki vidaları söküyoruz. Söktükten sonra üstünden birkaç temizlik yapıp termal macununu yeniliyoruz. Bu arada termal macunda Rampage marka. Tabi ekran kartı daha kaliteli bir ekran kartı olursa veya yüksek model, bunları Cooler Master gibi veya Zalman gibi termaller sürebilirsiniz. Şöyle açıyoruz. Evet, termal bitmiş içinde. Termal macun hiç kalmamış. Yine de şu şekilde fırçayla şuralarını temizleyebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Temizledikten sonra şöyle çok değil, çok az bir şey sürüyorsunuz. Bu kadar. Fazla değil, az. Bu şekilde. Bu Rampage, tabi daha kaliteli markalarda sürebilirsiniz. Sonra kapatıyorsunuz. Ve ekran kartı temizlenmiş olup termal yenilenmiş olur. Kartın ömrü daha uzun süre çalışmasına yarayacaktır. Herkese iyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.